Arkadaşlar bugün Buz Kralı alanında ikinci günü. İlk gün yirmi üç buçuk milyon puan yapmıştık. Evet, otuz yedi milyonla önümüze geçmişler. Şu an sadece çarkları çevireceğim. Videoyu bitireceğim. Ondan sonra duruma göre belki gece birazcık kristal harcarım. İyi seyirler. Evet, hakkımız bitmiş bulunmakta. Bir de burayı toplayalım. Tabi burayı toplamadan önce sadece çarktan ne kadar çıkarttığımıza bakalım. Sadece çarktan seksen dokuz tane çıkartmışız. Evet, İyi ya da kötü. Değerlendirirsiniz. Yazmak isteyen olursa mesaj yazabilir yorumlara. Toplamda iki yüz dört tane olmuş bulunmakta.